Kainatta hiçbir kusur bulunamaz. Her şey, yaratılmış ilmi kurallara uyarak muhteşem bir nizam içinde varlığını devam ettirmektedir. Allah bize bu hususu şöyle bildiriyor. Haşr yirmi dört. O Allah ki, yaratandır. En güzel bir biçimde, kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O, aziz, hakimdir. Mülk üç virgül dört. Yedi kat göğü birbiri üzerine tabaka tabaka yaratan da O'dur. Rahman'ın yaratmasında bir uyumsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bak. Bir bozukluk görüyor musun? Sonra tekrar tekrar yine bak. Sonunda göz, aradığı bozukluğu bulamayıp güçsüz ve bitkin bir halde sana geri dönecektir. Kaf altı. Üstlerindeki göğe bakmazlar mı ki onu nasıl bina etmiş ve nasıl donatmışız? Onda hiçbir çatlak da yok. Bu ayetlerden, Allah'ın yarattığı varlıklar arasında bir uyum ve ahengin varlığını anlıyoruz. Yaratılıştaki bu mükemmellik, nizam ve uyumluluk, aynı zamanda kusursuzdur. Bu kusursuzluk ve mükemmellik tüm varlık alemine şamildir. Secde yedi. O, yarattığı her şeyi güzel yaratmıştır. Mümin altmış dört. O, size şekil vermiş ve şekillerinizi de güzel yapmıştır. Hicr on altı. Andolsun, biz gökte bir takım burçlar yarattık ve seyredenler için onu süsledik. Neml seksen sekiz. Sen dağları görürsün de, onları yerinde durur sanırsın. Oysa onlar bulutların yürümesi gibi yürümektedirler. Bu, her şeyi sapasağlam yapan Allah'ın sanatıdır. Varlığa bakmasını bilenler, her varlığın hem özünde hem şeklinde, bu sanatı, güzelliği, mühendisliği, uyumu ve kusursuzluğu görebilirler. Varlıkta görülen güzellik karşısında insana düşen görev, bizatihi güzelliğe mahal olan nesnede yoğunlaşarak takılıp kalmak değil, onu aşarak hüsnü mutlaka yol bulmaktır. Kuran, Allah'ı bilme imkanı üzerinde dururken, sıfatlarının bir ayet olan tabiat üzerindeki farklı tecellilerini düşünmeye ve böylece zatını daha iyi tasavvur ve tahayyül etmeye davet ve teşvik eder. Bir varlıkta görülen kusur, yaratmadan değil, arazdan kaynaklanır. Mesela doğuştan fiziki veya zihni kusuru olan çocuktaki bu durum, yaratılıştaki kusurdan değil, arazdan ileri gelir. Araz, varlıklar ilimindeki sebep-netice kuralına bir müdahaledir. Allah, insanı bir tür olarak mükemmel yaratmıştır. Annenin sigara içmesi neticesinde bebekte meydana gelen kusur, Yaratılışa atfedilemez. Veya bir hayvanın iki başlı doğması, yaratmadaki kusur değil, biyolojik ve veya genetik bir arazın neticesidir. Ferdi olarak görülen bu kusurlar karşısında bazı din adamı kılıklılar, yobazlık ve cehalette zirve yaparak, yaratılıştaki kusursuzluğun, ayetlerde sadece bunlar belirtildiği için gökler ve yerlerle sınırlı olduğunu söylemiş. Bir kısmı da kusursuz ve güzel yaratmanın, kusursuz yaratılanlar için geçerli olduğunu söyleyerek akıl sınırlarını zorlamıştır. Yani bunlara göre tüm yaratılanlarda kusursuzluk ve güzellik aranmaz. Kusurlu olanlar vardır. Gaflet ve ahmaklığın üst sınırı budur. Tam tersine, beyin, kalp, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, sinir sistemi gibi organ, doku ve sistemlerin varlığında noksanlık ve kusur görülemez. Yani, şu organ olmasaydı da olurdu. Fazladan yaratılmış veya şöyle bir organ da yaratılsaydı daha iyi olurdu denilemez. İnsan bedeninde gereksiz hiçbir organ olmadığı gibi, gerekli tüm organlar var edilmiştir. Kalbin, herhangi bir akü benzeri enerji kaynağına sahip olmamasına rağmen, elektrik sinyalleri göndererek kalp kaslarını sıkarak kan pompalaması hayranlık uyandırıcıdır. Bunu tam ve iyi anlayabilmek için anatomi, genetik, biyoloji gibi ilimlerde bilgi sahibi olmak gerekir. Mesela mide, yenilen besinleri sindirebilecek şekilde yaratılmıştır. Artık her midedeki sindirime Allah karışmaz. Mide, kendisine verilen görevi sebep aramadan yapacaktır. Yaratma buradadır. Ve yine, kalp ritmik olarak atacak şekilde teçhiz edilerek yaratılmıştır. Daha sonra ritim bozukluğu meydana gelmişse, bu yaratma kusurundan değil, harici bir arazın musallat olmasındandır. Allah, türü ve sistemi mükemmel yaratmış. Yaratmadan sonra işleyiş, yine yarattığı kainat kanunlarına tabi kılınmıştır. Kainat kanunları sebep-netice münasebeti arz eder. Mesela Allah, zina neticesi olan nesebi asla istemeyecek. Ancak sebep vuku bulmuşsa, o canlı oluşacaktır. Bir kelebeğin kanadındaki rengarenk simetri, tavus kuşunun kanatlarındaki süslenmiş renkler, güldeki güzel koku, nar tanelerinin meyvesinin içindeki hayranlık veren dizilimi, elektronların çekirdek etrafındaki dönüşleri, atomdan bunca ışığın ve diğer enerjilerin istihsali, sistem içinde teşkil edilmiş alt sistemler ve muhteşem fizik kuralları, hep Allah'ın El-Muktedir, El-Kuddus ve El-Cemil isimlerinin varlıklardaki tecellisidir. Allah, kainatı yaratırken, yukarıda da bahsedildiği gibi, ilimi, yani kainat kanunlarını da yaratmıştır. Y iki x fonksiyonun türevinin iki olmasını veya irrasyonel sayıları biz oluşturmadık. Bunların hepsi Allah'ın var etmesidir. Dört temel kuvveti de yaratılışa dahil ettiği gibi, ilmi yani kainat kanunlarını da dahil etmiştir. Yaratılan varlıkların birbirleriyle münasebet ve irtibatı, artık tabi olduğu kainat kanunlarına göre kurulur. İlim, yaratılan kainat kanunlarının toplamıdır. Kainat kanunları, daima sebep-netice münasebetine dayalıdır. Bir sebep olay vuku bulduğunda, bununla irtibatlı olan başka bir olay vuku bulur. Vuku bulan bu netice olay da başka bir olayı sebep olayıdır ve bu olaya tabi başka olay netice olay olarak vuku bulur. Sebepler silsilesi denilen nizam budur.
Su buharlaştığında, bunu gerçekleştiren Allah değildir. Allah, suyun yüz derece gibi ısı aldığında kaynayarak buharlaşması kanununu yaratmıştır. Artık su yüz derecelik ısı aldığında kaynayarak buharlaşacaktır. Aynı şekilde zelzeleler, depremler, yer kabuğu hareketlerinden kaynaklanır ve oluşması için gerekli kanunlar bellidir. Zelzeleyi oluşturacak sebep vuku bulduğu anda zelzele meydana gelir. Yoksa bunlar, bizzat Allah'ın istemesi yani murat etmesiyle vuku bulmazlar. Elbette Allah, kavim helakında olduğu gibi sebepsiz zelzele meydana getirecek kudrete sahiptir ve bunu yapmıştır. Fakat kainatı işleyişinde tüm vakalar bir sebebe dayalıdır. Fayın kırılması sebep ve zelzele neticedir. Keza, erkek ve dişi eşey hücreleri bir araya geldiğinde üreme vuku bulur. Kanun böyledir. Bir araya gelen eşey hücrelerinin meşru veya gayrimeşru olması neticesi değiştirmez ve sebep gerçekleştiği için canlı meydana gelir. Allah gayrimeşru olanı istemese de canlıya ruh verir. Neticeler, sebeplere dayalıdır. Aynı zamanda her sebep, başka bir sebebin neticesidir. Bu bir sebepler silsilesi oluşturur. Ancak biz daha ziyade tek bir olayın sebep, neticesi üzerinde durmaya alışkınızdır. İlk sebepler mühimdir ve asıl sır bundadır. Mevsimler, dünyanın güneş etrafında dönmesinin neticesidir. Dünyanın güneş etrafında dönmesi başka bir sebebe bağlıdır. İnsan, bazı ihtiyaçları için suni sebepler oluşturur. Ağır bir taşı yukarıya kaldırmak için, fizik kanunundan faydalanıp kaldıraç kuvvetini, yani sebebi, meydana getirir. Dikkat edilirse, suni sebepler de yaratılmış kainat kanunlarındandır. Sebebin suni veya tabi olması önemli değildir. Görülüyor ki bazı sebepler insanın iradesine bırakılmışken, bazı sebepler ve dolayısıyla neticeler, varlığın kendisine yaratılışta verilmiştir. Mesela güneşin mevcut büyüklükte ve hidrojenle dolu olarak yaratılmasını, ışık ve ısı enerjisini vermesi içindir. Bu ısı ve ışık, her türlü canlı hayatının var olması ve idamesi için sebep olarak yaratılmıştır. İlim, tamamen var olan, yaratılmış, sebep, netice münasebetinin yani kainat kanunlarının bütünüdür. İlim öğrenmekle ortaya konulan şey, bilinen veya istenilen neticeleri sağlayacak sebepleri tespit etmektir. Allah'ın yarattığı ilim öğrenildikçe, ihtiyaç duyulan neticeleri sağlayacak sebepler keşfedilir. Bugünkü ilerlemiş teknoloji ve müsbet ilimler, tamamen bu olguya dayalıdır. Her sebep, tabi olduğu kanuna uyarak olması gereken neticeyi meydana getirir. Burada, düşünen insanların görmeleri gereken, yaratılmış olan bu sayısız kanunların muhteşemliğine şahit olarak Allah'ın muazzam ve büyük kudretidir. Bu kudretin azameti karşısında, huşu duyulup kalplere Allah'a tam teslimiyet kazıyıp işlenmelidir. Kur'an'da Allah, bazı olaylardan bahsederek, bunları vuku bulduğu anda yapıyormuş gibi buyurur. Aslında olaylar o anda Allah'ın müdahalesine gerek kalmaksızın, kainat kanunları gereği, kendiliğinden vuku bulmaktadır. Allah'ın bunlar için fiillerde şimdiki zaman kipi kullanması, kendi eseri olduğunu bize hatırlatmaktadır.
Bu tıpkı, bir müteahhidin yaptığı binaları gösterip, şimdiki zaman sigası, yani kipi, kullanarak bunları biz yapıyoruz demesi gibidir. Aşağıdaki ayetler bu türdendir. Şura otuz iki. Denizlerde akıp giden gemiler de onun varlığını ve kudretini gösteren delillerinden biridir. Allah bu ayette, bir cismin suyun yüzeyinde batmadan kalması için gerekli kanunu yarattığını, yarattığı bu kanunun ne muazzam olduğunu bildirmektedir. İsra altmış altı. Rabbiniz odur ki, lütfu kereminden nasibinizi arayasınız diye sizin için denizde gemileri kolaylıkla akıtıp yüzdürür. Allah, bu ayette, gemileri kolaylıkla yüzdürdüğünü bildirirken aslında suyun kaldırma kuvveti olarak bilinen kanun sayesinde gemilerin suda akıp gittiğini bildirmektedir. Yoksa gemiyi suyun üzerinde kalması için müdahale ettiğini söylememektedir. Zira suyun üzerinize gayesizce attığınız bir tahta parçası da batacak, bir taş parçası ise batacaktır. O halde, Allah bu tahta parçasına batmaması o anda müdahale etmiş olamaz. Başka deyişle, taşın batması ve tahta parçasının batmamış olası, yukarıdaki ayet ile açıklanamaz. Aşağıdaki iki ayette de bu geçerlidir. Hac altmış beş. Görmedin mi Allah, yeryüzünde olan her şeyi ve denizde emriyle akıp giden gemiyi sizin emrinize verdi. Kendi izni olmadan yerin üzerine düşmesin diye göğü de o tutmaktadır. Şüphesiz Allah insanlara çok şefkatlidir, çok merhametlidir. İbrahim otuz iki. Allah ki, gökleri ve yeri yaratan, gökten su indirip onunla size rızık olmak üzere çeşit çeşit meyveler, ürünler çıkaran O'dur. Koyduğu kanunlara uyarak denizde yüzüp giden gemileri size boyun eğdiren ve ırmakları hizmetinize veren de O'dur. Görüldüğü gibi, yarattığı kainat kanunlarının insanlara nasıl faydalar sağladığını bildirmektedir. Aksi olsaydı, batan gemilerin neden battığını açıklayamazdık. Aynı şekilde, aşağıdaki ayette buyurulduğu gibi, rüzgarlar ve bulutlar içinde kanunlar yaratılmıştır. Yoksa yağmurların yağması, o anda Allah'ın müdahalesine gerek duymamaktadır. Yağmurun yağması için gerekli fiziki şartlar bilinmektedir. Bu şartlar gerçekleştiğinde yağmur yağacaktır. Bu şartlar gerçekleşmez ise yağmur yağmayacaktır. İnsanlar bazen yağmur yağması için gerekli şartları sunu olarak sağlamakta ve bu suretle yağmur yağdırmaktadırlar. Fakat unutulmamalıdır ki, kudret insanda değil, yüzlerce ton suyun buhar şeklinde havada asılı kalmasını ve yine başka fizik kanunlarına bağlı olarak oluşan rüzgarlarla taşınmasını sağlayan Allah'ın yarattığı muazzam kainat kanunlarıdır. Bakara yüz altmış dördüncü. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanlara faydalı şeyler taşıyarak denizde akıp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de kendisiyle ölümünden sonra yeryüzünü dirilttiği ve üzerinde dolaşan her türlü canlıyı yaydığı yağmurda, gökle yer arasında emre hazır bekleyen rüzgarları ve bulutları farklı yönlerde evirip çevirmesinde aklını kullanan bir topluluk için elbette Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren deliller vardır.
Hiç şüphesiz, olaylar kanuna gerek olmadan da, yani sebepsiz, vuku bulabilir. Bu, tamamen o anda Allah'ın hükmüne istinaden gerçekleşir. Bir kavmin helak edilişindeki şiddetli zelzeleler buna misaldir. Buna Allah'ın elbette kudreti yeterlidir. Fakat asıl olan, kainatın belli kanunlara göre işlediğidir.